İşte üzerinde de gördüğünüz bu formamız çok da yakışmış kardeşimize, yeni kalecimize, dünyanın en iyi kalecisine yakışmış. Şimdi sevgili dostlar, yarınki İspanya milli maçındaki maç skorunu doğru bilen bir LÜE TV katıl üyesi abonemize bu formayı hediye edeceğim. Yarınki İspanya maçının skorunu doğru tahmin eden bir abonemize bu formayı teslim edeceğim. Ha, yarınki maçı kimse bilemedi mi? Önümüzdeki hafta Fenerbahçe maçını soracağız. Bu forma sizlere gidecek. Hiç merak etmeyin. Bu forma sizden birine gidecek. Eninde sonunda.
Ben hatırlatayım.
Hatırlat.
Cevapları bu videonun yorum bölümüne yapacaksınız.
Bu videonun şu anda çete değil, yorum bölümüne yapacaksınız arkadaşlar. Yayın bittikten sonraki yorumlar bölümü var ya. Oraya istediğiniz yorumu yazabiliyorsunuz ya. Oraya bu sorumuzu yazın. Aranızdan bir kişiye bu Ederson'un yeni sezonda Fenerbahçe'mizde giyeceği kaleci kazağını göndereceğim.